İzzet Çetin, Ankara Milletvekili. Buyurun Sayın Çetin. Söyleyin telefonu ya.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Grubumuzun vermiş olduğu önerge üzerine söz aldım. Değerli arkadaşlar, tarihin her döneminde güçlüyle güçlüye gücü yetmeyen iktidarlar hep güçlüden yana taraf olarak çalışanları haklarını budamışlar, onları köleleştirmek için elinden geleni yapmışlardır. Bu hep böyle ola geldi. Ülkemizde de özellikle on bir yıllık A K P iktidarında çalışma yaşamı tam bir çalışanlar açısından, ücretliler, işsizler, yoksullar açısından bir kabusa dönüştü. Bunun da en büyük etmenlerinden birisi ucuz iş gücü yaratmak ve giderek doymak bilmeyen, kar hırsına kapılmış patronları himaye ederek gerektiğinde onlarla işbirliği yapan iktidarların hem patronları zengin ederken hem de yandaşlarını zengin etme arzuları hep emeğin sömürülmesi üzerine kurulmuş. Gerçekten Türkiye'de, Sayın Başkan, birazcık bir sükunet sağlarsanız,
Haklısınız. Sayın milletvekiller, lütfen telefon görüşmelerini kulislerde yapalım. Sayın Hatip'in sözü anlaşılmıyor.
bakınız üç Kasım iki bin ikide iktidara geldiğinizde kamuda taşeron sistem kısmen de olsa başlamış olmasına rağmen sayıları on binlerle ifade edilecek düzeye varmayan bir istihdam biçimi iken taşeron çalıştırma, özel kesimde bu sayı üç yüz elli bin civarındaydı.
Buyurun.
Tabii ta üç bin sekiz sayılı iş kanunundan bu yana taşeron sistemle iş gördürme işlerin bazı işlerin doğası gereği var. Nitekim bizim dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş yasasının ikinci maddesinde de buna ilişkin alt işveren uygulamasının nasıl olacağı, hangi işlerin alt işverene devredilebileceği düzenlenmiş. Fakat bu uygulamaya ne yazık ki sokulamamış. A K P'nin bir bakıma çalışanları, özellikle işçileri köleleştirmek, Türkiye'de antisendikal yapıyı oluşturabilmek, ücretleri bastırırken kar hırsına kapılmış işverenlerin maliyet unsuru olarak gördüğü taşeron işçiliği, e, sözleşmeli işçiliği yok ederek sendikaları ve toplu sözleşme düzenini devre dışı bırakma arzuları A K P iktidarları döneminde tam olarak gerçekleşmeye başladı. Şimdi Çalışma Bakanlığı, Çalışma Bakanımız şimdiki Bakan Sayın Faruk Çelik hem daha önceki döneminde hem de şimdiki döneminde taşeron sistemde işçi çalıştırmak köleliktir dedi. Çalışmak köleliktir. Kaldırılması gerekir. Ama tabii bunu söylemde böyle yaparken icraata baktığınız zaman hiç de öyle yaklaşmadı. Taşeron sistemini yasalaştırmaya kalkarak onu ana çalışma biçimine dönüştürmeye kalkıştı. Şimdi elimizde sendikalara gönderdiği bir sunum planı var. Alt işverenlikle ilgili gerekçeler sıralamış. Diyor ki kamu ve özel sektörde sayıları gittikçe artan alt işverenliği şu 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 nedenlerle sorunlarını çözümlemek gerekir diyor. Okuduğunuz zaman tam bir aciz belgesi. Sanki bakanın, bakanlığın elinden tutan var. Yasayı uygulamaktan aciz. İşverenler kuralsız çalıştırmayı kural haline getirdikleri için onlara ister istemez borçlusunuz ve dediklerini yapmak zorundasınız. Çünkü firma adı vermek istemiyorum ama havuzunuza para akıtan işverenler size para verdiğine göre onların dediklerini yapmak zorundasınız. Onlar da diyorlar ki size işçilere, yani size veriyoruz havuzunuza bir sürü para. Bir de işçilere kıdem tazminatı verirsek bu iş olmaz. Onun için ne yapalım? Taşeron sistemini siz kural haline getirin. Size verdiğimi emekçilerin üzerinden çıkarayım ben. Nitekim karayollarında sekiz bine yakın işçi ana işverenin, yani karayollarının işini yapıyor. Ama müteahhit işçisi olarak gözüküyor. Yargıya gidiyorlar, kazanıyorlar. Yargı kararını Çalışma Bakanlığı uygulamıyor. Maliye Bakanlığı uygulamıyor. Ulaştırma Bakanlığı uygulamıyor. Neden? Çünkü havuzunuza para atanlar uygulamayın emri veriyorlar. Onun için de orada sekiz bine yakın işçi asıl iş ve işçi statüsüne geçirilmesi gerekirken kadro gerekçesiyle e, halen taşeron sistemde tutuluyor. Diğer taraftan sayıları bugün bir buçuk milyonu aşan taşeron işçi hala seçim zamanı geldi diye kapınızda bakanlık bize kadro verecek diye bekliyor. Getirin değerli arkadaşlar, eğer gerçekten samimiyseniz meclis dahil kamu kurumlarında çalışan dört C'lilerin sorununu birlikte çözelim.
Getirin taşeron sistem diye bir sistem olmaz. İşin doğasında vardır. Özel sektörde ihaleyle iş alan müteahhitin işin bitimine kadar çalıştırdığı işçi için söyleyecek bir sözümüz yok. Onun haklarını, yetkileri iş kanununda düzenlenmiş. Ona iş kanunu hükümlerini uygulayın. Sendikalaşmasına engel olmayın. Yıllık izin hakkını kullanmasına engel olmayın. Kıdem tazminatı bir yıldan fazla çalışan işçiye veriliyor. Eğer istiyorsanız işçiyi alın terinin kutsallığına inanıyorsanız verirsiniz ve işçiler de mutluluk içerisinde çalışır. Değerli arkadaşlar, tabii çok açık söyleyeyim. Taşeron sistemi örgütlü yapıları tehdit ettiği için sizin gibi yaptığından korkan siyasal iktidarların işine geliyor taşeron sistem. Eğer taşeron sistemde sendikalar olursa, işçiler sendikası, sendikalaşırsa e, onların örgütleri kanalıyla hak aramaları kolaylaşacak ve o zaman size ya toplu sözleşme düzeninin olduğu iş yerlerinde, işletmelerde biz hırsızlığa, yolsuzluğa, rüşvete e, fırsat vermeyiz diyen sendikacıya rastlarsınız diye onların bu şekilde çalıştırılması sizin işinize geliyor. Değerli arkadaşlar, bakınız doksan dört sayılı İLO Sözleşmesi'ni Türkiye Cumhuriyeti Devleti bin dokuz yüz altmış yılında imzaladı. Elinizi tutan yok. doksan dört sayılı sözleşme kamu kuruluşları tarafından yaptırılacak işlerde alt işverenden, işveren tarafından çalıştırılacak işçilere ödenecek ücret ve sosyal hakların alt sınırlarını belirleme hakkını zaten tanımış. Sizin iktidarınıza kadar bu konuda Türkiye'de bir sıkıntı yoktu. Ama on iki yıldan bu yana kamuda giderek taşeron sistemde işçi çalıştırma yaygınlaştı. Sadece Sağlık Bakanlığı'na bağlı kurumlarda, hastanelerde bugün sayıları yüz elli bini geçti. Yani tutunuz hem bir taraftan Sağlık Bakanlığı personel açığım var diyor. Doktor, hemşire, kadro şartı bile aranmaksızın müracaat eden herkesi alacağız diyor. Diyanet Vakfı'nın hastanesinde hastanelerini devralırken orada çalışan doktorlara, hemşireleri sınavsız alacağız diyor. Diğer taraftan da diğer taraftan da taşeron sistemden ucuz diye doktor istihdam etmeye, hemşire, hasta bakıcı, biyolog vesaire istihdam yoluna gidiyor. Değerli arkadaşlar, buna hakkınız olmaması gerekir. Bu bir insanlık dramı. Gerçekten bugün havuzunuza para akıtan patronların acımasız, orta çağın çalışma koşullarında işçi çalıştırarak zenginleşmiş Emek sömürüsü yapan işverenlerin isteklerine boyun eğeceğinize biraz da iktidar oluşunuzun felsefesini açıklarken önce emeğin hakkı alın teri kurumadan verilecek demiştiniz. O sözünüze uyarak hiç olmazsa bu taşeron sistemde çalışanları, örgütsüz çalışanları ve haklarını alamayıp yarım ekmeğe karın tokluğuna çalışanların haklarına bir göz atın. Biraz evvel rakamlar veriyor konuşmacı arkadaş burada. İşte kamuda, kamunun borç kes şeyi e, miktarı e, kamu kesimi ağırlığının en az olduğu birkaç ülkeden biziz, biri biziz diyor. Değerli arkadaşlar, Türkiye şu anda üretimden koptu. Borçla dönüyor. Borçla çevriliyor. O borcu da ne yazık ki çalışanların sırtından ödemeye kalkıyorsunuz. Diğer taraftan da o çalışanların birikimlerini sömürterek işverenlerle ortaklık yapıyorsunuz. Bir gün bu ortaklığınız mutlak surette değerlendirilecek ve yaptıklarınızın hesabı sorulacaktır. Bu önergemizin işleme alınarak taşeron sistemine bir an evvel çözüm bulunması bu meclisin görevi olması gerekir diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.